E Y T son dakika gelişmeleri milyonlar tarafından yakından takip ediliyor. E Y T yasasının çıkmasına kısa süre kala emekli adayları maaş, patronlar ise kıdem tazminatı hesabına başladı. Kıdem tazminatı ile E Y T sonrası oluşacak iş gücü kaybı patronları endişelendirirken, TOBB'un Çalışma Bakanlığı'na bir tavsiye mektubu iletti. Mektupta yer alan maddeler ise yeni bir tartışmaya neden oldu. S G K uzmanı Özgür Erdursun, iş dünyasının E Y T konusunda hükümete psikolojik baskı yaptığını iddia etti. Son dakika, E Y T, emeklilikte yaşa takılanlar, düzenlemesi için milyonlarca yaşa takılan vatandaş gün sayarken iş dünyası tarafından yapılan açıklamalar gündeme damga vurdu. Önce T İ S K, emekli olup çalışmaya devam edecek çalışanlar için sosyal güvenlik destek primleri nedeniyle işverene teşvik ve kolaylık sağlanması gerektiğini açıkladı. Ardından da geçtiğimiz hafta Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na E Y T konusunda endişelerini anlatan bir mektup iletildi. Art arda yaşanan bu gelişmeler sonrası, E Y T'de sonuç ne olacak sorusu merak edilirken Sosyal Güvenlik, S G K uzmanı Özgür Erdursun'dan çok konuşulacak bir iddia gündeme geldi. E Y T kapsamında ve normal şartları yerine getirerek emekli olmayı bekleyen milyonlar maaş ve kıdem tazminatı hesabı yaparken Erdursun, iş dünyasının E Y T konusunda hükümete psikolojik baskı yaptığını iddia etti. T V yüz yayınına katılan uzman isim asgari ücret zammı ve en düşük emekli maaşı için, bu asgari ücret Türkiye'ye uygun değildir. Türkiye'de herkes neredeyse asgari ücretli olacak. Yaklaşık iki virgül beş milyon kişi, en düşük emekli aylığı olan üç virgül beş yüz Türk Lirası alıyor. Ve bir Ocak itibariyle beş virgül iki yüz elli T L'ye çıkacak ifadelerini kullanırken, büyük ihtimal emeklilerin büyük çoğunluğu da en düşük emekli aylığını alacak. Böyle bir çalışma hayatı sistemimiz var. Asgari ücret hep söylediğim gibi meslekte tecrübe kazanma sürecini kapsar. Asgari ücret bölgesel de düşünülebilir ama herkese uygulanacak bir ücret değildir, şeklinde yorumda bulundu.